SUNANIN ELİNDEN YouTube kanalındasınız. Norveç kazağı çalışmamızın bu bölümünde robamızı tamamlayıp beden kısmına geçeceğiz ve artışlarımızla birlikte beden kısmını nasıl tamamlayacağımızı beraberce detaylandıracağız. Norveç kazağı uygulamamızı hangi beden için uyguluyor olursak olalım, şu ana kadar motif sıralamamız ve yaptığımız artışların bulunduğu yerler birbirine eşti. Şöyle bir kontrol edecek olursak A, B, A, B ve C motiflerini çalıştık ve akabinde kar tanesi motifimizi uyguladık. Şimdi robamızı bitirmeden önce 4 defa daha motif uygulamamız mevcut. C, B, A, B sıralamasıyla devam edeceğiz. Ve C sırasını uygularken hem 5. hem 6. kolondaki artışları çalışmamıza ekleyeceğiz. B motifini tekrar ederken ise gördüğünüz gibi küçük sayılan yetişkin bedenleriyle büyük sayılanlar arasında bir küçük farklılığımız var. Bir tanesinde B sıralarını uygularken hiç artış yapmayacağız. Halbuki diğerinde 7. kolondaki artışımızı hemen eklememiz gerekli olacak. Akabinde A sırasını çalışırken küçük bedenlerde artış yapmayıp büyük bedenlerde 7. kolondaki artışı ekleyeceğiz. Ve bilahare B motifini tekrar ederken küçük bedenlerde 8. kolondaki artışımızı uygulayacağız. Büyük bedenlerde hiç artış yok. Gördüğünüz gibi tablomda bu aşamada iki tane çizgiyle bir ayrım yaptım. Bunun birinci panomuza baktığımızda roba boylarıyla doğrudan alakası mevcut. 36 beden için robanızın boyu 19 santimde tamamlanacakken 46 beden için 29 santimde tamamlanacak diye görülüyor. Bu aşamaya kadar geldikten sonra takip eden sıraları kendi içlerinde yinelemek suretiyle gerekli uzunluğa kadar devam edeceksiniz. Diyelim ki 46 beden için 29 santim uzunluğa bu aşamada gelmedik. Tekrarlama noktamız yıldızlardan aşağısı, yine A, yine B sıralarını ve 8. kolondaki artışları gösterildikleri yerlerde yaparak ilerleyeceğiz.
Ön ortadan veya ön ortaya en yakın kısımlardan ve yaka hariç olmak üzere robamı ölçüyorum. 14,5 santim gibi görünen roba uzunluğumu takip eden uygulama motiflerim sonrasında 19 santime çıkartmalıyım ve istenen ilmek sayısına da ulaşmam gerekli. Çalışmamızın devam eden kısmı içerisinde daha önce detaylandırmış olduğumuz motiflerimizi yine göstermeyeceğim. Ancak hesaplamalarımızı biraz daha seri biçimde ele alacağız. C motifine geçer geçmez ki kar tanesini uygularken hiç artış yapmadığımızı hatırlayalım. 6 sıralık C motifinin ilk sırasında 5. kolondaki artışı uygulayacağım. Yani 24 tane ilmek eklemeyi hedefliyorum. 240 ilmeğim vardı. 24 tane ilmek ekleyeceğim. Hemen bölmemi yapıyorum. Her 10 ilmekte bir artış yaparsam C motifimin ilk sırasını bitirdiğimde 264 tane ilmeğe ulaşacağımı gözlemliyorum. Aynı biçimde C motifinin son sırasında da 6. artışımı uygulayacağım. 6. artışım 16 tane ilmeğe işaret ediyor. Şu anda 264 ilmeğim olmalı ve 16'ya böldüğümde her 17 ilmekte bir artış yapmam yönünde bir bilgi ediniyorum. Kendimi doğruluyorum. 264 ilmeği 17'ye böldüğümde sadece 15 tane artış yapabileceğimi gözlemliyorum. Halbuki 16 tane yapmalıydım. 16'dan 15'i çıkartıyorum. Bir artışı aralarda bir yere sıkıştırmam lazım. 264 ilmekle C motifimin son sırasına gireceğim. Her 17 ilmekte bir artış yapacağım ve bir kez de arada bir yerde bir ilmek arttırıp C motifinin sonunda 280 ilmekle devam etmeye hazır konuma geleceğim. C motifini çalışıp buluşalım. Çalışmamın C motifi sıralarını ilk sırada ve son sırada yaptığım artışlarla tamamladığımda toplam 280 tane ilmeğim mevcut.
Şimdi B motifini uygulayacağım ve B motifini uygularken de 7. kolonda işaretlendiği kadar ilmeği çalışmama eklemem gerekiyor. B motifinin ilk 4 sırasını hazırladım. 5. sırasında 7. kolondaki kadar, yani 12 ilmek kadar bir artışı çalışmama ekleyeceğim. 280 ilmeğimi 12'ye bölüyorum. Her 23 ilmekte bir artış yaparsam sıranın sonunda 280 artı 12 yani 292 ilmeğe ulaştığımı tespit ediyorum. Ve akabinde A sıralarıyla devam etmem lazım. A motifini çalışırken hiçbir artışım yok. Bir sonraki tekrar motifimde B motifi. B motifini bir kez daha uygularken 8. kolondaki artışlarımı uygulamam lazım. Bunu da hesaplamış olalım. 292 ilmekle B motifine girdikten sonra 8. kolondaki 8 ilmeği arttıracağımız için 292'yi 8'e bölüyoruz. Her 37 ilmekte bir artış yaparsak sıranın sonunda 8 ilmek arttıracağımızı tespit ediyoruz. Bir de sağlama 292'yi 37'ye böldüğümüzde de 8 ilmeğe işaret ediyor. Yani sıranın sonunda 292 artı 8 ilmekle toplam 300 ilmekle beden birleştirme rakamlarıma ulaşmış olacağım. 36 bedenden yola çıkarak beden birleştirme sıramızda ne yapacağımızı kısaca tekrar edelim. Arka ortadan başlayacağız. İlk 45 ilmeğimizi örerek ilerleyeceğiz. Takiben 60 tane ilmeği birinci kol için şişten düşüreceğiz. Akabinde ön parça için 90 tane ilmeği örerek ilerleyeceğiz ve ikinci kol için de 60 tane ilmeği çıkartıp ayrı bir ip üzerine aldıktan sonra ikinci arka parçaya 45 ilmek, yani başlangıçtaki sayıdaki ilmeği çalışmak suretiyle tam tur yuvarlak robamızı beden bölümüne hazırlamış olacağız. Yıldızlı motifler hizasına kadar ilerledikten sonra eğer robanızın boyunun istediğiniz uzunluğa gelmediğini fark ediyorsanız yıldızdan sonraki sıraları istediğiniz uzunluğu elde edene kadar sürekli tekrarlamak suretiyle ilerlemeniz gerekeceğini ifade etmiştim.
Öte yandan yıldızlı hizaya gelmeden önce de istediğiniz roba boyuna özellikle 36 bedende ulaşmış olabilirsiniz. Bu aşamada hemen robamızı ölçüyoruz. Çalıştığım kadarıyla, yani B motifinin son sırasındaki artışları yapmadan önce yaka hariç 19 santim uzunluğu elde etmiş durumdayım ki 36 beden için robamın toplam uzunluğunun 19 santim olması gerekiyordu. B motifinin 7. kolona isabet eden artışını yapmadım. A motifi sıralarını çalışmadım. Takip eden B motifi sıralarını çalışmadım ve 8. kolona isabet eden artışları uygulamadım. Ama şu anda 19 santimdeyim. Ve doğal olarak ilmek sayım buradaki bölüm sayılarından daha az. Ne kadar daha az? B motifinin 7. kolonunda işaret edilen ve takip eden yine B motifinin 8. kolonundakine isabet eden artışlar kadar ilmeğim çalışmamda eksik. Sağlama yaparak ilerleyelim. Biraz önce 280 tane ilmeğimiz olduğunu zaten ifade etmiştik. Öte yandan 7. kolon bu beden için 12 artı ilmeğe işaret ediyor ve 8. kolon 8 tane daha ilmeğe işaret ediyor. Yani eksik olan ilmek sayımız 12 artı 8. Eksik ilmekleri tamamladığımızda zaten 300 ilmeğe ulaştığımızı gözlemliyoruz. Peki 20 tane eksik ilmekle bu beden paylaştırmasını nasıl uygulayacağız? Elbette bedene ayırdığımız ilmeklerin toplamı 4 ve katları adedinde olacak. Kollara ayırdığımız ilmeklerin her biri kendi içlerinde yine 4 ve katlarına eşit olacak. Kollarda bu 20 ilmek için ne kadar indirim yapabiliriz? Kısaca düşünelim. 4'er tane ilmek çıkartırsak 56'şar ilmekle kol parçalarımız yine 4 ve katlarına ulaşmış olur. 1 4 birinci koldan, 1 4 ikinci koldan, yani 4 çarpı 2 8 ilmeği 20 ilmeğimden çıkartarak geriye 12 tane ilmeğim kaldığını gözlemliyorum. Bu 12 ilmeği de bedenin bütünü içerisinde 4 ve katlarına ulaşmam gerektiği için bir ön ve bir ön kadar uzun olan bir arkaya bölmem lazım.
İki parçaya bölüyorum. 6 ilmek sayısına ulaşıyorum. Ön parçamdan 6 tane ilmek inersem ve her iki arka parçamdan da üçer tane ilmek inersem 280 ilmekle robamı 19 santim uzunluğundaki haliyle olması gerektiği gibi hem beden kısmında hem her bir kol kısmında 4 ve katları adedinde rakamlarla oluşturabilirim. Hemen ve mutlaka sağlamamızı yapıyoruz. 300 ilmekle yaptığımız paylaşımda hesaplamalarımızı yaptık ve yeni ilmek sayılarımızın şu anda eksik olan ilmek adedini göz önüne alarak nasıl paylaştırılması gerektiğini hesapladık. Toplayarak ilerleyelim. 42, 56, 84, 56 ve 42 toplamda 280 ilmeğe işaret ediyor. Ayrıca 42 artı 42 artı 84 168 ilmeğe, yani 4 ve katlarına beden kısmı için işaret ediyor. Kollarda 56'şer ilmekle yine 4 ve katlarına uygun. Tablolara, tablolardaki sayılara bağlı kalarak ilerlemeyi seviyoruz. Öte yandan biraz önce motif sıralarımızı tamamlamaksızın eğer istediğimiz uzunluğa gelirsek ilmek adetlerimizi nasıl ayarlamamız gerekeceğini, çıkartma işlemiyle çalışmamız gerektiğini gözlemlemiş olduk. Diyelim ki yıldızlar hizasına kadar ilerledik ve istediğimiz ilmek adedine ulaşmamıza karşın istediğimiz roba boyuna ulaşamadık. O takdirde de yıldızlardan sonraki sıraları gerekiyorsa ikinci ve üçüncü kez tekrarlamak suretiyle robamızı istediğimiz boya kadar çalışacağız. Elbette her tekrarımızda gördüğümüz kolondaki ilmek sayısı kadar ilmeğimiz artarak devam etmiş olacağız. O takdirde de benzer bir çalışmayı çıkartma yaparak değil, toplama yaparak beden sıralarımızı ayarlayarak devam etmemiz gerekecek. B motifinin 4. sırasındaki robamı B motifinin son sırasını tek renkle kırmızı iple çalışarak ayrıştıracağım.
Kendi örneklerinizde ise diyelim ki farklı motiflerin farklı sıralarında istediğiniz roba boyuna ulaştınız. O takdirde beden sıranızı ayrıştırırken özellikle tek renkte çalışılmış sıralarda beden ayrıştırmasını yapmaya özen gösterin. Çalışmamın arka ortasında iplerimi çaprazladıktan sonra ilk 42 ilmeğimi örmeye başlıyorum. 42 tane ilmeğimi çalıştıktan sonra takip eden 56 tane ilmeği farklı bir şiş üzerine alarak birinci kol parçamı şişimden düşürüyorum. Birinci arka parçam için 42 ilmeğimi ördüm. Takip eden 56 ilmeğimi yardımcı bir ip üzerine aktardım ve ön parçama kavuşmadan önce 36 beden için kol altlarına 8 tane ilmek eklemem gerektiğini tablomdan gözlemliyorum. Hemen 8 tane ilmek çalışıp bilahare kol için ayırdığım ilmekleri dışarıda bırakarak ön parçama ait olacak olan 84 tane ilmeğimi örerek devam ediyorum. Birinci kol için ayırdığımız ilmekleri takiben 84 tane ilmeğimizi ön parçamız için çalıştık ve şimdi ikinci kol için yine 56 tane ilmeği yardımcı ip üzerine aktarıyoruz. İkinci kol parçamıza ait 56 ilmeği de şişimizden düşürdükten sonra ikinci kol altına da birincisine eklediğimiz kadar ilmeği, benim bedenimde 8 tane ilmeği ekliyoruz. Ve akabinde ikinci kol parçasına ait ayırdığımız ilmekleri arada bırakarak ikinci arka parçamızı örmek üzere devam ediyoruz. Önümüzde 42 tane ilmek kalmış olmalı.
41 ve 42 ilmekle çalışma sıramı tamamlıyorum. B motifimizin son sırasında kırmızı renkli ipimizle beden kısmını teşkil ettikten sonra kaç ilmeğimiz oluştuğunu gözden geçirelim. Arka ortadan yola çıkıp 42 ilmek çalıştık. 56 ilmeği çıkarttık ama yerine 8 tane kol altı ilmeği ekledik. Ön parçamız için 84 ilmek çalıştık. 56 ilmeği çıkarttık. Buna karşılık 8 tane kol altı ilmeği ekledik ve tekrar 42 ilmekle arka ortaya kavuştuk. Şu anda 184 tane ilmeğimiz mevcut. Motifi tamamlamış olmamıza karşın bir sıra daha kırmızı ipimizle bedene ait bu 184 tane ilmeği çalışıp buluşuyoruz. Beden kısmında çalışmamızı uygularken muhtelif adet artışlarımız olacak. Yetişkin bedenlerinde bu sayı değişmeksizin 5 kez ve her seferinde 4 ilmek olarak şekilleniyor. Dolayısıyla kol altlarına eklediğimiz 8'er ilmeğin başına ve sonuna birer tane işaret iğnesi takıyoruz. Ve bütün yetişkin bedenleri için beden kısmında toplam 28 santim, yani bedeni oluşturduğumuz ilk sıradan itibaren lastik çalışmasına başlayana kadar 28 santim boyunca motiflerimizi uygulayarak devam edeceğiz. 36 bedene salaş olarak tasarladığımız kazağımızı bedeni oluşturduktan sonraki 2-3 sırasını çalışmış haliyle 38 beden manken üzerinde gözlemliyoruz. Beden sıramızı oluştururken B motifinin son sırası uyarınca kırmızı ipimizle çalıştık ve bir sıra daha kırmızı ipimizle bir uygulama yaptık. Beden kısmındaki çalışmanız içerisinde sürekli A ve B motiflerini değiştirmek suretiyle ilerleyebilirsiniz veya benim uyguladığım gibi sadece B ve C motiflerini uygulayarak ve ayrıca motifler içerisinde de değişiklikler yapmak suretiyle çalışmanızı sürdürebilirsiniz. Ben kendi uygulamamda her B motifini çalışırken giderek artan sıraları tercih ettim. İlk seferinde daha önce uyguladığım gibi 5 sıralık B motifini çalıştım ve peşinden 6 sıralık C motifimi uyguladım. Akabinde tekrar B motifini uygulamam gerektiğinde 6 sıraya yükseltmiş olduğum B motifimi ve Peşinden 7 sıraya yükseltmiş olduğum ve biraz da değiştirdiğim C motifini çalışarak devam ettim. Ve bir sonraki uygulamamda da B motifini 8 sıraya yükselttim. Akabinde 8 sıralık C motifiyle ilerledim. Benzer değişiklikleri kendi uygulamalarınızda da çalışabilirsiniz. Sürekli tekrar edebileceğinizi ifade etmiş olduğum A ve B motiflerini birer kez uyguladım. Şimdi kol altından itibaren 3-3,5 santim kadar devam etmiş olduğum için kol altlarında artışlarımızı nasıl yapacağımızı birlikte gözden geçireceğiz. Kol altına eklemiş olduğum 8 tane ilmek hizasına geldim. Önümde bir ilmeğim ve bir tane işaret iğnem bulunuyor. İğnemden önceki ilmeği hem ön hem arka tarafında çalışmak suretiyle arttırıyorum. Kol altına ait 8 tane ilmeğimi çalışıp iğnemi de sağ şişime aktardıktan sonra iğneyi takip eden ilk ilmeği hem önden hem arkadan örmek suretiyle bu kol altında iğnelerin hemen dışında kalan ilmeklerde birer tane artış uygulamış oluyorum. Şimdi diğer kol altına kadar çalışmamızı sürdürelim. İkinci kol altında buluşalım. Çalışmamızın ikinci kol altı hizasına geldiğimizde iğnemizden hemen önceki ilmeği de yine arttırmak suretiyle devam ediyoruz. Kol altına isabet eden ilmeklerimizi, yani ikinci iğnemize kadar olan bütün ilmeklerimizi çalışıp iğneyi takip eden ilk ilmeği de yine arttırarak bu kol altında da iki tane ilmek arttırmış oluyoruz ve toplamda bütün sıramız içerisinde 4 ilmek arttırmış biçimde bir sonraki motifimizi uygulama sıralarına hazırlanıyoruz. Sıramızı bitirelim ve beden kısmında kendi arzumuza bağlı olarak hangi motifleri hangi sıralarla uygulamak istiyorsak ilerlerken her 3,5-4 santimde bir artışlarımızı uygulamak suretiyle ve toplam artış sayımız bedende 5 kez olacak kadar uygulamamızı tekrarlayarak devam edelim.
Ve beden çalışmamızı hem beden artışları hem motif büyütmeleriyle devam ettirerek ilerliyoruz. Arzunuza bağlı olarak robada uygulamış olduğumuz kar tanesi motifini etek ucunda da lastik öncesi tekrarlayabilirsiniz. Çocuk bedenlerinde çalışırken önceki bölümlerde de ifade ettiğim gibi daha az motif tekrarımız mevcut. Kar tanesi motifini çalıştıktan sonra C motifiyle tıpkı yetişkinlerdeki gibi ilerliyoruz ve C motifi uygulamamız içerisinde hem 5. hem 6. kolondaki artışları çalışmamıza ekliyoruz. Müteakiben parantezler içerisinde görmüş olduğunuz B motifi ve 7. kolondaki artışlar, A motifi ve 8. kolondaki artışlarla roba çalışmamızı tamamlamış olmamız prensipte gerekli. Öte yandan diyelim ki daha ince bir ip kullandık veya çocuğumuzun boyu daha uzun, bu aşamada istediğimiz roba uzunluğuna ulaşamadık. O takdirde parantezler içerisindeki motifleri sırayla tekrarlamak ve bunlara uygun olan artış kolonlarını da yinelemek suretiyle istediğimiz roba boyuna kadar çalışmamızı devam ettireceğiz. Elbette fazladan ilmekler eklemiş olacağız ve yetişkinlerde yaptığımız eksiltme arttırma çalışmasına benzer bir biçimde beden ayrıştırma rakamlarımızı saptayarak ilerleyeceğiz. Beden kısmında çocuğumuzun yaşına bağlı olarak 4 veya 6 defa 4 ilmeklik beden artışlarıyla ilerleyeceğiz. Yine çocuğumuzun boyuna bağlı olarak beden kısmındaki çalışmamızı sürdüreceğiz ve bu aşamada tıpkı yetişkinlerde olduğu gibi motif farklılıklarını da uygulayarak devam edeceğiz. Takip eden bölümümüzde kol çalışmasını nasıl uygulayacağımızı, misinalı şişlerle manşet hizasına kadar azaltmalarımızı nasıl tamamlayacağımızı ve ayrıca hem kol hem bedendeki lastik çalışmalarını nasıl bitireceğimizi beraberce detaylandıracağız.